Arkadaşlar Çerkezköy'deyiz. Bugün dünyanın en iğrenç sokak röportajını yapacağız. Şöyle neredeyse bir avuç kadar elimize şey aldık, sarımsak aldık. Öyle bir tane bir tane bunlardan yiyip biraz koku yapacağız. Sonra Türkiye'deki gençlere ekonomiyle ilgili sorular soracağız. İnşallah güzel bir video olur. Sopa yemezsek.
Hadi bakalım.
Şöyle ben bunları bir tane bir tane atayım. Çok acıymış ama. Aralarda da atarım ki. Nasıl?
Öf.
Hadi bakalım geçelim videoya.
Hadi.
Yandım çok acı be.
Ee, yandı baba oğlu. Öf.
<laughs> Bir tane daha atayım ben.
Dayan dayan.
Sarımsaklara da baksana. Sarımsağa bak. Ya şurada üç tane eleman var. Gel onların yanına doğru gidelim.
Üstüne bakalım bir kere.
He?
Oğlum leş gibi.
Aynı arabada gideceğiz.
Arka koltukta oturursun pandemi gibi.
Bak şimdi röportaja bak. Aa, gözlerim yandı çok fena be. Evet gençler, size soru soralım ya. Röportaj yapıyoruz. Yani oturayım ben aranıza burası. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasıl, isimler ne?
Eraslan abi.
Gürel ben de, memnun oldum.
Mustafa.
Kaça gidiyorsunuz?
Ben
Abi liseye geçtik, bu da sekize geçti abi.
Ee, o dersler nasıl?
İyi abi, Allah'a şükür.
<laughs> Allah iyilik versin.
iyi öyle gidiyor işte.
Şey, e, nasıl Türkiye'de yaşamaktan memnun musunuz?
E abi memnunuz işte yani, orta şekilde yaşıyoruz.
Yani şey, ne okuyorsunuz?
Bir Anadolu okuyoruz ya da şey seçmedik
Anadolu mu?
Mesleki abi, mesleki abi,
bölümleri falan.
Mesleki mi?
mesleki.
E, büyüyünce ne olmak istiyorsunuz?
Yani büyüyünce yani karar veremedim abi, yani benim aklıma gelen bir şey yok şu anda.
Sen niye habire şey yapıyorsun böyle ayakta falan?
Yani <laughs> ne bileyim abi. Ya benim yani büyüyünce olmak istediğim şey ya bilişim teknoloji, yani yazılımla ilgili şeyler abi mesela. Onlar gibi.
Yaşlar kaç? Nasıl, e, büyüyünce Türkiye'de yaşamayı düşünüyor musunuz?
Yok valla benim şu anki e, neydi onun ismi? İngilizce öğrenmenin yolunu arıyorum.
Nasıl, başladın mı? Kursa falan gidiyor musun?
Yok şu an bir kurs arıyorum da fi- onun da fiyatları yüksek. Ülke şey yoluna gidiyor.
Ne okuyorsunuz normalde şu anda?
Şu an ben liseye geçeceğim. Ben
<laughs> Bü- büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Aynen abi.
Ya abi bilmiyorum şu an abi.
Kanada'da garson.
<laughs>
Emin değilim pek.
Çünkü biz bisküvi mi kaldı hacı gırtlağında, ne yaptın? Buradan su yok mu, su?
Efendim abi? Yok abi.
Neyse buradan bir selam yollayın arkadaşlarınız falan varsa.
Tamam hocam.
Selam.
Merhaba hepsine.
Hacı neyse rahatsız ettik sizi. Sosyal deney yapıyorduk. Sarımsak yedim ben <laughs> gelmiştir koku.
Fark ettim abi, ben de ondan başımı çekip çekip duruyorum seni yiyorum.
Vallahi kusura bakmayın bir şey yaptım size ama. Hocam selamünaleyküm. Merhabalar hocam. Hocam ne iş yapıyorsunuz?
Ne iş yapıyorum? Turkcell'in baz istasyonlarında temizlik işi yapıyorum. Bakım bölümündeyim.
Şey, ne okudunuz onları sorayım size.
Bilgisayar üzerine okudum. Mobilya ve iç mekan tasarımı okudum.
Sen hocam?
Büro yönetim ve yönetici asistanlığı.
Ben o işi mi yapıyorsunuz?
Yok, ben yüz seksen iki çağrı merkezindeyim.
Yani siz?
Ben halkla ilişkiler okudum.
Yani o me- işi mi Peki Türkiye'de yaşamaktan memnun musunuz?
Devam ediyorum okumaya.
Onu soralım.
Şimdi buna <laughs> ne desem ki memnunum yani. <laughs> Benim sıkıntım yok fazla.
Hocam Türkiye'de yaşamaktan nasıl, memnun musunuz?
Memnunum fazlasıyla.
Vallahi.
Evet.
Ne iş yapıyorsunuz? Çalışıyor musunuz?
Ee, okulum bitti. Mezunum, mezuna kaldım.
Neye kaldın?
Mezuna kaldım bu sene. Olmadı, yapamadım.
Sana geçmiş olsun.
Sağ olasın abi.
Eline attın.
Kırıldı ya, düştüm.
Yaptıklarının acısını çekiyor abi.
Ne yaptı? Çok yaramazlık, muzurluk var galiba.
Yok abi, biz yaramazlık yapacak yaşı geçeli çok oldu yani.
Yaşlar kaç?
on sekiz.
Sizin?
on altı.
Ne okuyorsunuz bu arada?
on yedi abi.
Lise.
Şey, büyüyünce ne olmayı planlıyorsunuz? Var mı hedefiniz?
Olmayı planlamıyorum ben.
Ben asker olacağım abi.
Asker inşallah. Sen zaten var o tip yani.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Rahatsızlık et, rahatsızlık vermedik.
Yo yo, hiç problem yok, sıkıntı değil.
Koku da mı gelmedi hiç?
Evet. Efendim?
Koku da mı gelmedi bizden size?
Yo yo.
Adam bayılacak gibi duruyor karşıda. Sen de asker olursun sen.
Yok, ben sıkıntı yok abi.
Sarımsak kokusu gelmedi mi size?
Hiç problem yok abi yani. Olur abi.
Teşekkürler hocam, memnun oldum.
Rica ederim.
Sana çok geçmiş olsun. Eyvah eyvah. Ben de kırmıştım beş kere kolumu ama. Teşekkürler.